Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde söz sanatlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz yine konumuzu aktarmaya. Bir önceki dersimizde sizlerle istifham sanatından bahsetmiştik en son. Bugünkü dersimizde konumuza tekrir yani tekrar sanatıyla devam ediyoruz. Tekrir bir sözcüğün ya da sözcük grubunun bir beytin içerisinde ya da dörtlüğün içerisinde sık sık tekrar edilmesi sanatıdır. Hemen bakıyorum, dizelerimi buraya yazdım. Necip Fazıl'a ait dizeler. Bu yağmur, bu yağmur, bu kıldan ince, öpüşten yumuşak yağan bu yağmur. Bu yağmur, bu yağmur, bu yağmur bir gün dinince aynalar yüzümüzü tanımaz olur. Bakınız burada sıklıkla yinelenen ifade kalıpları var. Bu yağmur, bu yağmur, bu yağmur, bu yağmur şeklinde sıklıkla tekrar eden ifadelere biz ne diyoruz? Tekrir sanatıdır diyoruz. Yine tekrir sanatı denince akla gelen ilk örneklerden bir tanesi akşam şairi olarak nitelendirdiğimiz Ahmet Haşim'e aittir. Ahmet Haşim de akşam, yine akşam, yine akşam, bir sırma kemerdir suya dalsam dizeleriyle tekrir sanatının en güzel örneklerinden birini vermiştir bizlere. Peki tekrir sanatından sonra bahsedeceğimiz bir başka söz sanatı hangisi olacaktır? Cinas sanatı olacaktır. Cinas'tan daha önceki dersimizde bahsetmiştik. Nerede bahsetmiştik? Uyak çeşitlerinde bahsetmiştik. Cinaslı uyaktan. Peki yazılışları aynı, anlamları farklı sözcüklerle kurulan söz sanatına biz cinastır diyoruz. Hemen örneğimize devam ediyoruz konumuza. Tahtaya örneğimi yazıyorum ve hemen sizlere hatırlatıyorum. Evet arkadaşlar, dizemizde bağ bana, bahçe sana, bağ bana, değme zincir kâr etmez, zülfün teli bağ bana. Bakınız bağ bana ifadeleri yazılışları aynı ancak anlamları farklıdır. İkinci dizede bahçe sana, bağ bana, bağ bahçe anlamında kullanılırken zülfün teli bağ bana, zülf sevgilinin saçı. Özellikle divan şiirinde Şöyle der divan şairleri, sevgilinin her bir saçının telinde bir aşığın gönlü dizilidir der. Dolayısıyla buradaki ifadede o anlatıldığı için yazılışlar aynı, anlamlar farklı olduğuna göre ben buna ne diyorum? Burada etkili olan nedir? Cinastır diyebilirim. Ya da sıklıkla karşımıza çıkan bir başka örnek var. Hemen tahtaya yazıyorum örneğimi. Kalem böyle çalınmıştır yazıma, yazım kışa uymaz, kışım yazıma. Bakınız yazıma, yazıma ifadeleri. Yazılışlar aynı ama anlamlar farklıdır arkadaşlar. Kalem böyle çalınmıştır yazıma demiş alın yazısı. Altına da kışım yazıma mevsim anlamında kullanıldı. Yazılışlar aynı, anlamlar farklı olduğu için biz bunun için yine ne dedik? Burada da cinas sanatı söz konusudur dedik. Peki şimdi geliyorum bir başka söz sanatına. Lefü neşr. Lefü neşr sanatı arkadaşlar bizim karşımıza ne olarak çıkacaktır? Lefü neşr sanatı sıralı açıklama olarak gelecektir. Peki lefü neşr'te bazen şunları görebiliyoruz. Düzenli lefü neşr ve düzensiz lefü neşr. Örnekler üzerinden konumuzu aktarmaya çalışalım. Hemen tahtaya başlığımı yazıyorum. Diyorum ki lefü neşr, yani sıralı açıklama. Şimdi önce örneklerimi yazayım, sonra da açıklamaya çalışayım sizlere. Şimdi şuna bakıyorum. Gönlümde ateştin, gözümde yaştın, ne diye tutuştun, ne diye taştın. Lefü neşr sanatında arkadaşlar birinci dizede birkaç kavram verilir ve ikinci dizede bu kavramlarla alakalı sözcüklere yer verilir. Bu bazen tam altında olur, bazen de çaprazında olur. Eğer tam altında birbiriyle alakalı sözcüklere yer verilmişse bunun adı düzenli lefü neşr'tir. Ama çaprazında yer alıyorsa bunun adı da düzensiz lefü neşr olarak adlandırılır. Hemen bakıyorum, mesela birinci dizede ateş var. İkinci dizede onunla alakalı sözcüğüme bakıyorum. Hemen altında tutuşmak var. Bakın alt alta geldi. Birinci dizede Yaş sözcüğü var. Hemen altında taşmak ifadesi var. Alt alta geldiğine göre ben buradaki söz sanatı için diyorum ki düzenli lef'ü neşr sanatı söz konusudur diyorum. Ve bir başka örneğime geçiyorum. Deli eder insanı bu deniz, bu gökyüzü, göz kırpar yıldızlar, türkü söyler balıklar. Bakınız birinci dizeye hemen bakıyorum. Deniz var. Çaprazında balıklar var. Yine birinci dizede gökyüzü var ve yıldızlar onun neresinde? Çaprazında yer alıyor. Dolayısıyla birinci dizede birkaç kavramı andım ve onun çaprazında yine onlarla ilintili sözcüklere yer verdiğim için bu defa diyorum ki buradaki söz sanatı düzensiz lef'ü neşr sanatı olacaktır arkadaşlar. Ve lef-ü neşr sanatından sonra geliyorum bir başka söz sanatıma. Söz sanatımın adı rücu arkadaşlar. Rücu geriye dönüş anlamına gelir. Sözün anlamını kuvvetlendirmek amacıyla söylenen sözden geriye döner gibi davranma rücu sanatı olarak adlandırılır. Hemen örneklerimle konuyu aktarmaya çalışayım. Şöyle dedim. Rücu, geriye dönüş. Hemen örneğimi yazıyorum. Tevfik Fikret'e ait bir dize. Şimdi burada bilinmeyen kavramlar da var. Hemen altına yazacağım. Sitare-i Nev, yeni yıldız. Bir de afitap, güneş yerine kullanılan bir sözcük ve Tevfik Fikret'e ait bir dize.
Alnın bir sitare yine, yok bir afitap. Diyor ki alnın yeni bir yıldız. Ama sonra ne diyor? Yok, bir afitap. Bakın söylediği şeyden geriye dönüyor. Yıldız değil, bir güneş diyor. Dolayısıyla neye başvurmuş oluyor? Rücu, yani geriye dönüş sanatına başvurmuş oluyor. Genellikle buradaki ifadede yok, yo, hayır gibi ifadelerle karşımıza çıkacaktır. Hemen bir başka örnekle devam ediyorum arkadaşlar yoluma. Şöyle diyorum arkadaşlar. Bir şarkıdır söyledi. Mavi bir sevda şarkısı. Hayır, mavi değil. Ela bir şarkıdır söylediği. Bakın yine ne yaptı? Söylediği şarkının mavi bir şarkı olduğunu söyledi ilk başta ama sonra söylediğinden vazgeçti, geriye döndü. Ne dedi? Hayır, mavi değil, ela bir şarkıdır söylediği. Eğer bu şekilde yukarıdaki örnekte de olduğu gibi, şu aşağıda en son verdiğim örnekte de olduğu gibi geriye dönüş söz konusuysa geriye dönüş anlamında nedir diyoruz? Rücu sanatıdır adını veriyoruz. Peki rücu sanatından sonra geliyorum bir başka söz sanatına. Bu defa diyeceğim ki söz sanatının adı akis sanatıdır arkadaşlar. Akis çaprazlama demektir. En kolay sanatlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkmakta. Ona dikkat edelim. Hemen tahtaya yazıyorum. Diyorum ki akis yani çaprazlama. Çaprazlama. Şöyle örnekler gelecek.
Bakınız iki örnek üzerinde de teker teker gösterelim. Akis sanatında önce bir cümle söylüyorum. Sonra cümleyi sondan başa bir daha söylüyorum. Didem ruhunu gözler. Bakın cümleyi tersine çevirdim. Gözler ruhunu didem. Yine alttaki örnekte kıblem olalı kaşın, kaşın olalı kıblem. Kısaca önce bir cümle söylüyorum. Sonra o cümleyi sondan başa tekrar söylüyorum. İşte bu söz sanatının adı da ne olacaktır? Akis yani çaprazlama sanatı olacaktır. Peki akis sanatından sonra geliyorum. Özellikle ahenk unsuru olarak da karşıma çıkan iki söz sanatına. Aliterasyon ve asonans. Şimdi aliterasyon neydi? Hemen onu hatırlatalım. Aliterasyon diyorum. Aliterasyon arkadaşlar ünsüz tekrarı. Ünsüz tekrarı. Özellikle Fuzuli'nin beyti üzerinde örneğimi vermek istiyorum. Fuzuli'nin meşhur bir beyti var. Şöyle diyor. Desbusu arzusuyla ger ölürsem dostlar, kuzu eylen toprağım sunun anınla yara su. Bakınız aliterasyon ünsüz tekrarıdır dedik. Bir beytin içerisinde ünsüzler tekrar etmişse bunun adı aliterasyon. Ünlüler tekrar etmişse bu defa adı ne olacaktır? Asonans olacaktır ve ahenk unsurları arasında yer alacaktır. Hemen bakalım burada özellikle arkadaşlar hangi seslerin tekrar ettiğini görüyoruz. S seslerinin tekrar ettiğini sıklıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Yine S'nin dışında L seslerinin de sıklıkla tekrar ettiği söz konusu ama en çok S sesi tekrar etmiştir. Aliterasyon sanatına başvurulmuş. Peki asonans da ünlü tekrarıydı. Özellikle burada U seslerinin sıklıkla tekrar etmesi, E seslerinin sıklıkla tekrar etmesi söz konusu olduğu için hem burada aliterasyon hem de neden bahsedebilirim? Asonanstan bahsedebilirim. Asonansı da yazalım yine de. Asonans ünlü tekrarıydı arkadaşlar. Ünlü tekrar. Ona da bir tane örnek verelim.
Bakınız örneğimizde anlattı usul usul şehrin uğultusundan bunalan ruhumuzun. Bakınız burada U sesleri çok sık tekrar etmekte. U sesleri çok sık tekrar ettiği için de biz ne diyoruz? Burada asonans sanatı söz konusudur diyoruz. Ve şöyle hatırlatıyoruz arkadaşlar. Şiirde ahenk unsurları denince aklımıza neler geliyordu? Önce ölçü, uyak, diğer adıyla kafiye, redif, sözcük tekrarları, aliterasyon ve asonans. Arkadaşlar bir sonraki dersimize söz sanatlarını bitireceğiz. Çok az bir kısmımız kaldı ve daha sonrasında nazım biçimleri ve nazım türlerinden bahsedeceğiz. Bir sonraki derste görüşünceye dek hoşçakalınız. İyi çalışmalar herkese.